Şimdi yapacağımız dosyanın listeleme ile alakası olmayacak. Arama ve sonuç sayfası yapacağız. O yüzden hemen arama sayfasıyla başlayalım. Bir tane form koyuyoruz buraya. İçine bir tane tablo ekleyelim. 3 satır 2 sütun yeterli. Şöyle dursun. Hatta bir tane satır fazla bile. Bunu silelim. Şunu ortaya getireyim. Mesela adlara göre arama yapsın. Öğrenci adı. Buraya aramayla ilgili ne getiriyoruz? Bir tane liste, formlardan liste. Buna adı diyelim. Evet, bunun bilgileri nereden gelecek? Veri bağlantılarından kayıt kümesi getirelim. Okul VT'de öğrencilerde sadece adları getirsin. Yeterli bizim için. Evet, buradan seçtik. Şu metin, yani menü açılır menüyü. Dinamik tıkladık özelliklerden. Evet, nereden gelecek? Kayıt kümesi birden ad alanı gelecek. Tamam dedik. Buna bilgiler gelecek. Şimdi şuraya da bir tane düğme ekliyoruz. Ara yazacağız. Ara. Evet. Bir de formumuzu arkadaşlar. Formumuzu şuradan seçiyoruz. Gideceği eylem olarak gideceği sonuç ASP olacak. Bunu da Enter'a basıyoruz. Bunu ne olarak kaydettik şimdi? Arama, arama diyelim. Arama ASP olsun. Evet. Sonra yeni bir sayfa oluşturuyoruz. Bu sonucu göreceğimiz yer olacak bu da. Buradan veri kayıt kümesini getirelim. Normal hiçbir şey yapmadan şu şekilde kayıt kümesini oluşturuyoruz. Burada arkadaşlar bir tane dinamik tablo ekleyelim. Aynı özelliklerde sadece ortalayalım. Evet. Hatta isterseniz şunları da tekrar böyle yapabilirsiniz. Buradaki önemli olan şey koda girip, burada kodlar biraz küçük gözüküyor. İsterseniz hemen büyüteyim. Kod görünümünü 16 yapalım. Evet, şuradaki SQL satırında ne ekliyorduk biz buna? Where ad eşittir tek tırnak, sonra yanında And request form diyorduk. Diğer menünün adı neydi? Adi. Buradaki bilgiyi aldık. And çift tırnak, tek tırnak, çift tırnak diye bitiriyoruz. Evet, bunu böyle kaydedelim. Sonuç ASP olarak kaydet yapıyoruz. Şimdi çalıştıracak ama bir şey getirmeyecek şu an tabi. Nereden gelecek? Aramadan. Buradan çalıştıralım. Evet, bak isimler burada listelendi. Şimdi mesela İlayda'ya baktık. Araya bastık. İlayda'nın kaydı geldi. Ceylin'den iki tane var. Ceylin'e bastık. Araya bastık. İki kayıtta görüntülendi. Evet, arama sonuçta bu şekilde.